Daha değil oğlum, daha değil. Zamanı var.
Aslında uzaktan bakınca müştemilattakiler bayağı sevimli gözüküyorlar. Gidip yardım etsem mi?
Vallahi eğer kendinde o enerjiyi buluyorsan dene sevgicim.
Sanırım denemeyeceğim.
Vay sportif ikili.
Ya ben de seni arayacaktım. Dün öyle malum. Paldır küldür gitmek zorunda kaldık. Şey, ben teşekkür ederim ikinize de dün için.
Boş ver oğlum teşekkürü mersi. Yürü nasıl?
İyi işte. Toparlıyoruz. Ha sen Duygu'nun spor salonu mevzusu için geldiysen eğer...
Evet kardeşim ben spor salonu için geldim de. Seninle ortak bir spor salonu açmak için geldim ben.
Beraber bir spor salonu açalım diyorsun değil mi? Ben yanlış anlamıyorum.
Ha.
Ay çok romantik. Eski sevgilin senin yüzünden kovuldu diye kalksan spor salonu aç.
Sen, ben, ikimiz ortak
Ya kardeşim sen bugüne kadar bir iş yapmadın değil mi? Ben de daha düne kadar bir baltaya sap olamadım. Bence muhteşem ikiliyiz ya harbiden bak.
diyorsun.
Ben diyorum da sen pek öyle demiyorsun galiba. Tamam yani. Sonuçta nasipten öte köy yok. Olmayabilir yani şey değil. Ama en azından ben hani birini bulup ortak olduğum zaman hani açacağım orayı, o zaman gel üye ol bari değil mi? Yani
Yok yok ben öyle üye falan olmam da.
senin paşa gönlün bilir ya.
Dur lan dur dur. Üye olmam da. Ortak olurum birader. <laughs>
E daha demin...
Ne daha demin ne demin ne yani ne. Kandırmak istedim, istedim kandırdım. Ya Allah Allah.
Bak sen tırrağıma bak. Vurmak istedi beni kandırdı.
Oğlum bak yemin ediyorum vallahi yemin. Ya.
Mert!
Ortak oluyorlar.
Karım geldi. Kalk ayağa.
Karısı biz kocanla ortak oluyoruz.
Ha, baya baya ikimiz beraber spor salonu açıyoruz.
Hatta şimdi mekan bakmaya gideceğiz.
Şaka.
Oo, aramızdaki en sportif insan olarak sen de gel bizle beraber.
Hay hay bana uyar.
Ama benim önce ehliyetimi almam lazım. Ehliyetim çıktı.
Siz ciddisiniz.
Gayet.
Son derece.
Hatta o kadar ciddiyiz ki.
Gittik bile.
E, şey yapın, fotoğraf atın, haber verin bana. Allah. Ciddiler. Ciddi ciddi ciddiler.
Vay ortak araba mı yaptın?
Ha?
Hadi takıl bakayım peşime.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.